Onu iyi bilin. Onlar da haindiler. Biz Türk Türk bayrağı istemiyoruz. Türkiye devleti istemiyoruz. Biz Kürdistan bayrağı istiyoruz. Kürdistan devleti istiyoruz. O da iki bin sekizde inşallah göreceksiniz. Bir parça bitti. İran'da hala bomba atomikinin üstünden her şey hazır olmuş inşallah. Biz de hazır yapıyoruz. İrak, e, Suriye'de aynı öyle. Alacağız. Şimdi biz hakları bilen şeyleri ya çıkın gidin Mongolistan'a çıkın gidin, siz ne istiyorsunuz? Siz kimsiniz? Bir tarihinize bakın. Kitabı, tarihe bakın, siz, siz nereden çıkmışsınız? Türkiye'de beş milyon Türk var sadece. beş milyon. beş milyon. İyice kafanı bir yıkayın, yıkın. Gelmiş sizin hakları verecek, demlerine verecek. Siz kimsiniz hakkınızı verecek? Ben alacağım. Ya o zaman da Kürt burada olsa iyice bilin, biz Türk bayrağı istemiyoruz. Türk dili istemiyoruz. Kürdistan'da hiçbir şey, yani Türk noktasını Kürdistan'da istemiyoruz. iki bin sekizde coğrafyamız alacağız. Devlet kuracağız. Sizin gözün kabağında. İnşallah ben Türkçem iyi değil.
Ee, bak ne, sen yani sen hala da Mongolsun, hayvansın. Ee, e, Kuzey Kerim milliyeti. Sen hala da hayvan, bir Türksün. Hala da hayvansın. Hayvan da olacaksın hiçbir zaman. Bak gel sen hala bir Avrupa gel, sizin yani Türk ismini ne, nasıl konuş, konuşuyorlar? Ha? Ya o zaman da hiç konuştuğun zaman sizin haklarınızı veriyorum, ona konuş, konuşma yani. İstemiyoruz. O hakkı sen bana veriyorsunuz. Top Estağfirullah. Zedeye hopis mücadele şey. O, o hakkını şeyine bas. Alacağız. Biz alacağız o hakkı. Anladın mı? Ha. Keşke Türkçem iyi olsaydı seni iyice konuşur. Ama Türkçem iyi değil. Yani Türkçe'de konuşuyorum, dilimi kesmek istiyorum. Bir dil ki benim dilimi yasak etse lanet ederim. Ben de o dili yasak ederim. Ama size anlatmak için Türkçe konuşuyorum. Ha. Bunu ben miki bırakıyorum. O da, da biz biz kabul ediyoruz. Biz e, kardeşiz. Biz can yoldaşız. Ve Türk'le beraber kavga yaptık. Ne yaptık? Türkiye serbest diyor. Onlar bitti gitti, sonu geldi. Şimdi Kürdistan devleti kuruyor. Ha senin gözün tabağında bu milliyet, Kuzey milliyeti, Türk Kürdistan nerede? Senin gözün tabağında bay, Kürdistan'ın bayrağını on beş metre kaldırmışlar. Hele gel bak. Hala bunlar leyledirler, lulu kalmışlar. Leyli, lulu kalmışlar. O zaman göreceksiniz iki bin sekizde Kürdistan devleti kuracak. O zaman konuşacağız. Şimdi yok. Şimdi gelmişsiniz, bura açmışsınız, genç şeylerle hala da çekiyorsunuz. Gelin. Türk'üm diye, çalışkanım diye, bilmem diye biz Türk değiliz. Ya arkadaş da hiçbir zaman şey söyleme. Ha? Sen gelmişsin burada oturmuşsun, bu, bu İsraillidir, bu Amerikalıdır. Öleceğim, gözünde çıkaracağım lan. Binlerce, bu, bu kaç sene oldu her İslam devletine çağırdık, bağırdık, bu Türkler bizi yiyorlar, bu hayvanlar bizi yiyorlar. Hangi İslam devleti bize yardım etti? Söyleyebilirsin. He? Şimdi Amerika senin gözün kabağında Kürdistan kuruldu. Biz onu el ayağına öpeceğiz. Saddam'ı tahttan düşürdü.
Sizin soru sıranla gelecek. Bu İsraillidir, bu bilmem nereden elimi kaldır koy. Bu ben Kürdüm, devlet istiyorum. Kendi hakkımı istiyorum. Mekkiye keri hasbe bu tekliye kazediyat dev. Haini kere keri. Tek kazediya xugo eş kazediya tebikim. Kere kere. Bu Kürt değil. Şimdi ben, ben Türkiye'yi istemiyorum. Türk bayrağı istemiyorum. Bu, bu bayrak bize hakaret etmiş, tecavüz etmiş. Üç yaştaki çocuk oldurmuş. Bu bayrağın üstüne güven giderim. Dilan giderim ben. Her geliyor. iki bin sekizde senin gözün kabağında Kürdistan kuracak, seni iki gözünde çıkaracağım. Ya benim manyak, manyak ettin ya. Şimdi İstanbul'da senin yaşın asla ay lo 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 din bu ma. Eğer Kürt bana haben kuz diye bana bigil evet bir söz beynamusun. Şimdi de bunları gönderiyorlar. Bu Türk milletçiler ağzın bu yedi, yedi tane dil bunların ağzındadır. Geliyor seninle konuşuyor arkadaşı yoldaşı arkada hançer basıyor. Sizinle de hiç zaman İtminan yok. Bitti. Bilhakkıl elmisire fil kamire. Ha. Çünkü bu Müslüman değil. Şimdi Kürdistan'da beş milyon Yahudi var. Bunların hakkı nereye gitsin? Kürt Müslüman değil, sikeceğiz. iki milyon Ermeni var, Kürt Ermeni var. iki milyon sonra şey var. E bunların hakkı nereye gidecek? Biz Kürdistan, karşı demokrat bir Kürdistan. Din devlete girmez. Din, herkes dinle kendi evindedir. Allah'ı seversen evinde. Kur'an okursan evinde. İncil okursan evinde. Orospu'ya gidersen evinde. Demokrattır. Herkes kendine böyle şimdi yani bu, bu Kürt değil, Kürt'üm gözünde çıkarım lan. Ülke istemediği zaman Kürdistan istemiyor, bu Kürt değil. Eğer Türk, Türk'üm, Türk bayrağının ha, ha o zaman Kürttür. Hayır, bitti. Onlar bitti. Ne arkadaşız, ne de yoldaşız. Sizin sonu gelmiş. Rum piçleri. Ben küfür etmem ama kafamı, hakikaten de kafamı şey ettim. Siz kimsiniz? De burada da hiçbir partiye şey hakaret de etmeyin. P K K'ya, o yana bu yana hakaret etmeyin. Biz hiç partinin ismine buraya gelmemişiz. Kürt ismine gelmişiz.
Yüzde yüz Kürdüm. Türk'ün karşına duracağım ben. Durmuşum da. Ere ola dem hoş. Kanka bezani ev Türkiye benamus hatmeten mezlum. Şimdi elimin kabağında olsaydı yani kabağım böyle karşı karşıya çıksaydı sana ne yapacaktım lan? Yemin ederim senin ciğerini çıkartırdım yiyeceğim. O kadar Kürt'ten sen bilirsen ha, sen birinci köpeksen. Birinci. Da bitti da o size inanmıyoruz. Arkadaş yoldaş bitti da. Beş altı tane de Kürt sizden kalmış, onlar da sizin olsun. İstanbul'da İstanbul'da söyleyen moylayan onlar da sizin olsun. Sizin olsun. İstemiyoruz o Kürtlerden ki Türk bayrağının altında yaşıyor. Ben o Kürt'e nefret ediyorum, lanet ediyorum. O da senin gibi bir piçtir. O da senin gibi bir Türktür. Ben Kürdistan'ın bayrağının altına yaşayacağım. Ha! Anladın mı? İyice bir dinle. Sizin sonu gelmiş. Parça parça edeceğim. Kürdistan'ı zorla alacağım. Vay serseri mi? Vay serçavi mi? Kurbana ben Kürdüm lan sen tarihini çıkar. Sen kimsin? Sen Kürt piçisin. Rum piçisin. Sen tarihini çıkar. He? Gelmiş burada konuşmuş arkadaş yoldaş sizi de Her bici Kurdu Kurdistan. Her bici devlet Kurdistan. Her bici zaman iyice konuş. İyice bak. Senin başına neler gelecek lan. Hele kalmış evvel eline lulu may. Da o da Müslüm Müslüm gelmiş, İslam burada yazmış, Kürt sorunu, adam gelmiş Müslüman sorunu, Ezidi sorunu, bunu sor. O biz gitti da biz dinimizle alaka yok. Din de istemiyoruz. Dinimiz, kitabımız, her şeyimiz önce Kürdistan'dır. Bir insanın ülkesiz, dinsizdir, Allahsızdır. Ülkemiz yok. Hiçbir şeyi sevmiyoruz. O zamanki Kürdistan'ı kurul, Kürdistan'ın bayrağını senin gözüne bastığım zaman, o zaman kendi dinimin alacağım, kendi dinimi seveceğim. Ne olsa olsa o sana ilgilendirmez. Yahudi olsam, Ezidi olsam, Sorani olsam, Gorani olsam, Havramani olsam, Zazaki olsam, Alevi olsam, Sünni olsam, o sana ilgilendirmez. O benim sorunumdur lan. Senin sonu gelmiş Türko.